Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. Şimdi sizlere genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Destek verdikleri için sağ olun, var olun. Bugün arkadaşlarım ayın 21'i ve pazartesi günü. Öğlen saatleri şu an ezan okunacak gibi. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Özel ve kişiseller için orada açıklamaya numaramı bıraktım. Bilginiz olsun. Şöyle fincanınızı açıyorum. Şöyle göstereyim fincanınızı. 4 tane arkadaşlarım burada yolunuz var. 4 tane yolunuz var arkadaşlarım. Birinde bir erkekle görüşmeye gideceksiniz. Bu erkekle görüştükten sonra bir ferah kavuşacaksınız. Bu görüşme size çok iyi gelecek. Böyle koşar adımlarla size gelmek isteyen bir kişi var. Bir erkek 30 yaşlarında bir erkek arkadaşlar koşar adımlarla size gelmek isteyen bir kişi var ama arkasında böyle o bazı sorunları var. Ondan sonra onları aşarsa size doğru yönlenecek bir kişi. İki kişi böyle bir paket olarak sizin hanenize bir paket giriyor arkadaşlarım. Eşya gibi, paket gibi bakın iki kişi taşıyarak getiriyor sizin hanenize. Önünüzde iki tane seçenek var arkadaşlarım. İki tane hem görüşmeniz var, iki tane de seçeneğiniz var. Bu seçeneklerin arasında karar vereceksiniz. Bu seçeneklerden birinden birine karar vereceksiniz. Her ikisi de sizin için çok iyi ama kararsızlık sizde. Bir kalabalığa girdikten sonra içinizde bir ferahlama olacak arkadaşlarım. Bir kalabalıkta bir yere gideceksiniz. O kalabalıkta içiniz ferahlayacak. Kırmızı bir arabayla bir yere gidiyorsunuz arkadaşlarım siz. İki kişi, bir bayan bir erkek. Bir bayan bir erkek kırmızı arabayla bir yere gidiyorsunuz. Bir güvenerek gittiğiniz bir yere, bu bir erkeğin evine gitmişsiniz siz. Ama orada bir hayal kırıklığı yaşamışsınız. Yani beklediğiniz gibi her şey yolunda gitmemiş. Bir değişik bir şeyle karşılaşmışsınız. Bir daha da bütün bağlantıyı kesmişsiniz. Görüşmüyorsunuz o kişilerle.
Sırtında sanki böyle çuval taşıyan bir erkek var arkadaşlarım. Bir eşya mı taşıyor, bir şey mi taşıyor? Bir çuval gibi bir şey var. Böyle iri yapılı bir erkek çuvalın içine bir şeyler doldurmuş. Bir yere götürüyor gibi. Sizin paranızı size kıyamayan bir kişi var. Kazanç sizden yana ama size kıyamayan başka karşınızdaki bir kişi var. Yani istediğiniz gibi kendi paranızı hiçbir şekilde kendinize harcayamıyorsunuz. İsminde İ harfi olan bir kişi arkadaşlarım. İ harfi böyle güzel bir haber alacak. İsminde, soy isminde İ harfi olan bir kişi güzel bir haber aldıktan sonra çok güzel böyle hayatı değişecek gibi bir şey arkadaşlarım. Hayatında çok şey değişecek müjdeli haberden sonra. Ne yaptıysanız böyle yaranamadığınız bir kişi var. Onunla böyle bir görüşmek istemiyorsunuz artık. Soğumuşsunuz bazı şeylerden artık. Ne yaptıysam bu kişi kıymet bilmiyor diye soğukluk girmiş içinize. Böyle hastane gibi bir yere çalışmaya girecek bir bayan var arkadaşlarım burada. Hastane gibi böyle ya da otel de olabilir burası. Buraya çalışmaya girecek bir bayan var arkadaşlar. Bir teklif gelecek ya da siz gidip başvuracaksınız. Görüşmeniz olumlu olacak. Büyük bir kapınız açıldı arkadaşlarım. Büyük bir kapınız açıldı ve kısmet kapılarınız açık arkadaşlarım. İş konusunda, maddiyat konusunda. Bakın burada bir canına tak etmiş bir erkek var. Ya olacak ya olacak diyor arkadaşlarım. Bir bayanı çok istiyor. Hiç rahat değil bu kişi. Bu kişi hiç rahat değil arkadaşlarım. Yani o bayanı tamamen kafasına dolamış ve tamamen takmış bir kişi. 33 günün içinde bir değişimler göreceksiniz beklediğiniz bir kişiden. Yani telefonun gelmesini beklediğiniz kişiden çok değişimler göreceksiniz. Aradığını, sorduğunu, ilgi gösterdiğini, böyle çok sıkı fıkı olmaya başlayacaksınız gene.
Çok geçimsiz biri var burada, bir erkek ama. Yani bu geçimsiz bir erkek hiç kimseyle geçinemiyor. Pek de arkadaş çevresi yok. Ne ailesinle geçinebiliyor ne de bir başkalarıyla. Şöyle çardak gibi bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Hani çardak nasıl yani böyle gölge olsun diye sanki böyle demirin üstüne böyle bir branda gibi bir şey geçirilir ya. Aynı onun gibi böyle bir çardak gibi bir şey yapmayı planlıyorsunuz. Bir erkek çıkmış bir şeylerle uğraşıyor bahçeyle. Böyle kanınıza mı baktıracaksınız? Yoksa size dürbünle bakan bir kişi mi var, yakından mı ilgileniyor? Bakın burada bir eğilmiş bir şeye bakan bir erkek var. Yakından böyle ilgileniyor. Mecburi bir kopuş olacak arkadaşlarım. Bir eş arasında mecburi bir kopuş olacak. Yani bayanla erkeğin, evli kişinin böyle bir evliliğinde bir çatırdama, bir ayrılma gibi bir şey olacak. Bazı zaman böyle uzaklaşmak istiyorsunuz bulunduğunuz yerden. Maddiyat yönünden de uzaklaşamıyorsunuz, gidemiyorsunuz bir yere. Timsah çıkmış. Büyük bir timsah var arkadaşlarım. Bakın burada bir dikkatli olmanızı gerektiren bir şey var. Bakın bir timsah, kafasının üstünde de bir bayan var. Yani bir bayanı düşünen bir erkek var. Ama bu birazcık menfaatçi bir erkeğe benziyor. Yani kendi birazcık maddiyatını, maneviyatını düşünen, kendini birazcık daha düşünen bir kişi. Tutunacak, kalacak yer ayarlamaya çalışan bir bayan var arkadaşlarım burada. Kendini böyle boşlukta hissetmemek için tutunacak bir dal arıyor ve böyle yerleşecek bir yer arıyor. Gidecek hiçbir yeri yok arkadaşlarım bu kişinin. Bakalım tabağınıza da.
Böyle kendini işten çıkarttırmak için elinden geleni yapan bir erkek var. Çok sabretmişler arkadaşlarım burada iş yeri ona. Ama bir yerde artık diyecekler hadi sen çalışmıyorsun yürü. Yani sen artık eskisi gibi verim yok. Yani işine gücüne veremiyorsun kendini diye bir işten çıkartacaklar bir erkeği. Çünkü artık işle güçle uğraşmıyor. Aldığı paraya bakıyor arkadaşlarım. Bu kişi o yüzden dolayı yani bir ay iki ay sabretmişler ama üçüncü artık üçüncü aydan sonra bir çıkış olacak. Yani fazla kendini iş yerine vermediği için. Kocaman bir E harfi oluşmuş. EL. İsminde EL harfi olan bir önemli bir telefon görüşmesi arkadaşlarım yapacak. Alacağı bir erkekten haberi böyle havalara uçacak. Bu haberi aldıktan sonra telefonda EL isminde soy isminde bu kişi böyle havalara uçacak arkadaşlarım. Çok mutlu olacak. Ben hiçbir şeyinize karışmıyorum diyen bir bayan var. Sizin ailevi sorunlarınıza, yapmak istediklerinize, ideallerinize, hiçbir şeyinize arkadaşlarım karışmıyor. Bu bayan elini kolunu bağlamış. Kendiniz karar verin deyip çekilen bir kişi. İki parçaya bölünecek bir tane para var burada. Bakın. İki parça para ikiye bölünüyor. Biri erkek, biri bayana gidecek arkadaşlar. Kocaman kovalarla bir şeyler taşıyorsunuz arkadaşlar. Elinizde böyle kovalar var. Kovaları taşıyorsunuz. Yani su mu taşıyorsunuz, içine başka bir şeyler mi koydunuz? Kovaların içinde bir şeyler var. Bakalım bu Oğlak Burcu kime dönecek? Ya Koç ya da Oğlak. Bir Koç ya da Oğlak Burcu arkadaşlarım bir kişiye dönüyor. Bu bir erkek. Dönecek kişi erkek. Uzun zamandır görüşmediğiniz arkadaşlarım, bir yıldır, 2 yıldır görüşmediğiniz bir kişiye çıkıp gideceksiniz. Bir anda çantanızı alıp böyle birkaç gün kalayım, hiç olmazsa onu da göreyim gibilerinden haberli bir şekilde bir yola gitme olayınız var. 3 saatlik bir yolunuz var. Önünüzde 3 ya da 4 saatlik bir yolunuz var.
Bazı şeylerden sizi çok korkutmuş bir erkek. Sizi korkutmuş, böyle birazcık sindirmiş. Ne yapacağınızı şaşırmışsınız. İnce dudaklı bir erkek, yanakları inik. Yani bir 40 yaşlarında var bu kişi. 40 ya da 45-50 de olabilir. 40'lı 50'li yaşlarda. İnce dudaklı ama birazcık tavrı sinirli. Sakin bir yapısı yok. Sanki böyle unutulmuş gibi aramayışı, sormayışı kendi ailenizden, telefon gelmeyişinizi, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz veya nasıl yaşıyorsunuz demeyişi sizin çok ağrınıza gidiyor arkadaşlarım. Burada haneden ayrı yaşayan bir tane ben bayana benzettim ama erkek de olabilir. Bu kişi böyle artık tamamen ailesinde de bir kopuşma olayı olmuş. Yani ne yiyorsun, ne içiyorsun, yaşantını nasıl sürdürüyorsun, işin gücün var mı diye arayıp telefonla soran yok. Tamamen soğumuşsunuz. Yani bu maddiyattan dolayı kendiniz zor dönemler geçirdiğiniz için kişilere karşı böyle artık sinirlenmeye başlamışsınız. Burun buruna geleceğiniz bir kişi var. Bakın. Bir özlem duyan bir kişi arkadaşlarım bu kişi. Bunlar evli. Evli ama ayrılmış olabilirler ya da tekrardan bir araya gelecek olabilirler. Burun buruna arkadaşlarım. Bunlar bir kişiler birbirlerine yan yana geliyorlar. Aşk tazeliyorlar yani. Tamamen böyle duygularını açacak bir kişi var arkadaşlarım size. Bu bir erkek. Yani duygularını açacak bu kişinin isminin içinde arkadaşlarım A harfi var, N harfi var, L harfi var. Bu kişi arkadaşlarım size ilk defa duygularını açacak. Siz belki haberiniz var, belki yok. O yüzden açılamamış ama açılacak. Uzun bir trenle bir yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani bir saatlik yol olabilir, 2 saatlik yol olabilir, metro da olabilir bu. Yani çok hızlı bir şekilde gideceksiniz. Bir erkek var yanınızda, bir alışveriş de yapacaksınız. Bir erkekle beraber gidiyorsunuz alışveriş gibi bir yere.
Böyle masa başında çalışmasını yürüten bir erkek var arkadaşlarım. Masa başında yürütüyor bütün çalışmasını. Bu kişi sizi istemeye gelecek. Gözlüklü bir kişi. Üst tarafında saç yok. Kafasının üst tarafında saç yok arkadaşlarım. Gençten bir kişi duruyor ama yani bu 40 yaşlarında olabilir. 40 ya da 30'lu yaşlarda olabilir. Bu kişi sizi istemeye gelecek. Niyeti ciddi. Yani öyle bir art niyetli bir kişi de değil ayrıca. Yani zaten bu kişinin evlenme gibi parasını da biriktirmiş arkadaşlarım. Yani maddiyatı var, işi var. Evi tutup dayayıp döşecek parası da var. Hiç içinizden gelerek gitmediğiniz bir ev var. Aslında kendi kan bağınızdaki bir kişiye arkadaşlarım evine, hanesine gitmek istiyorsunuz ama bir kişiden dolayı artık damat mı gelinden dolayı anlaşamadığınız için ayağınız geri geri gidiyor. Bu kişiden dolayı uzak durmak istiyorsunuz. Gitmek istemiyorsunuz o eve. Ayaklarınız geri geri gidiyor. M, H harfi. İsminde M, H harfi. Telefonu alıp alıp bırakıyor arkadaşlarım. Arayacak. Arayacak ama bir ara 2-3 defa elinden telefonu eline gitmiş gitmiş arayamamış arkadaşlarım. Ya bir işi çıkmış ya bir vazgeçmiş. O yüzden dolayı bu kişi aramayı düşünüyor sizi. Kimse bu. Hep böyle ikinci planda olduğunu düşünen bir kişi var. Ben hep ikinci planda mı kalacağım? Yani hep ikinci bir kişi mi olacağım diye kafasına çok dolamış bir kişi var arkadaşlarım burada. Bakın bir bayanın elinde bir karınca toprağı gibi bir şey var arkadaşlarım. Bu karınca toprağını bir iş yerinin önüne mi okunmuş, karınca toprağını şeyin kapısının, kendi iş yerinin kapısının önüne mi döküyor? İşle alakalı sanki toprak döküyor kapısının önüne. Karınca toprağı olabilir dualı. Bereketli olsun, hani işlerimiz açılsın gibilerinden.
Kimsenin artık konuşmasını, akıl vermesini kafanız kaldırmıyor arkadaşlarım. Çoğu kişiden de elinizi ayağınızı çekmişsiniz. Bakalım burada bir bakın burada bir evlenelim diye, evlendirelim diye bir baskı var bir erkeğe. Artık haneden gitsin, evlensin gitsin gibilerinden bir anne tarafından sanki. Yuvasını kursun diye mesleğini almış. Artık ayrı bir hanede yaşıyor. Evlensin, mürüvvetini görelim, başka bir şey istemiyorum diyen bir anne var. İki hane yan yana. Dip dibe oturduğunuz bir kişi var. Aslında burada oturmak istemiyorsunuz. Ya yakınınızda ya da aynı apartmanda bakın. Dip dibe bu şeyden rahatsızlık duyuyorsunuz siz orada oturmaktan. Mutlu bir telefon alacaksınız. Bu sizi beklediğiniz telefon. Bir hafta 10 gün içinde bir telefon alıyorsunuz arkadaşlar. Bir şok geçirebilirsiniz. İlişkimi bitirmek istiyorum. Ben gidiyorum. Ayrılmak istiyorum diyen bir kişi hızlı bir vaziyette gidecek. Bir hafta 10 gün sonra hızlı bir vaziyette geri gelecek. Yapamayacak. Böyle büyük kazanların içinde sanki böyle yemekler kaynıyor arkadaşlar. Biriniz yemek mi yaptırıyorsunuz yoksa ailenizden biri mi? Büyük büyük kazanlar çıktı arkadaşlar. Büyük büyük kazanlarda yemek kaynıyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinize tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.